Peki makro analiz dediğimizde bakalım bizim karşımıza ne gelecekmiş arkadaşlar. Evet, makro analiz dediğimizde iktisadın bir bütün olarak, o zaman çok önemli, bütün olarak ekonomiyi inceleyecek. Ekonomiyi ve toplulaştırılmış ekonomik davranışı inceleyen bölüm olarak karşımıza gelecektir. Peki makro iktisadın temelini fiyat teorisi diye nitelendirildiğimiz mikro iktisat oluşturmaktadır. O zaman şöyle bakalım. Mikro iktisat 1930'lu yıllar öncesinde gündeme gelmiş. 1930'lu yıllardan sonra ise makro analiz aslına bakarsanız gündeme oturmuştur. Peki bu durumda makro analiz toplulaştırılmış olarak bir ekonomik davranışı inceleyecekse o zaman alanı nedir? İçerisinde neler yer alır? Evet, televizyonlarda duyduğunuz tüm iktisadi ifadeler makro analiz içerisinde yer alır. Örneğin enflasyon, fiyatlar genel seviyesindeki sürekli bir artıştır. Makro analiz çerçevesinde incelenir. Faiz oranları, daha sonra ekonomik büyüme, daha sonra ödemeler bilançosu dengesi, evet, işsizlik, bunlar döviz kuru, makro analizin içerisinde yer alacaktır. O zaman bu dönemde yani 1930 sonrasında hangi iktisatçıyı göreceğiz? Makro analiz diye bir başlık attığımızda Keynesyen yaklaşımı göreceğiz arkadaşlar. Detaylarını zaten sizlerle birlikte göreceğiz. Peki başka iktisadın alanları söz konusu mudur? Kesinlikle. Bunların içerisinde evet, pozitif iktisat ve normatif iktisat olarak karşımıza gelen iki yönü daha söz konusudur iktisadın. İktisat eğer ki mevcut durumu inceleyerek, lütfen dikkat, ne olduğunu belirlemeye çalışıyorsa, yani şu an ekonomide hangi istikrarsızlık söz konusu? Evet, bakıyoruz değerlere, fiyatlar genel seviyesi artıyor ve ekonomide enflasyon var. Enflasyonun yanında bir de gördük ki yüksek bir enflasyon ve bir de işsizlik söz konusu. O zaman bir arada olursa bunlar, evet, karşımıza neyi getirecektir? Hem enflasyon hem işsizliğin bir arada bulunduğu olgu stagflasyon. O zaman diyeceğiz ki şu an ekonomide stagflasyon söz konusudur. Ve değer yargısı içermez. Evet, bu nedenle talep artarsa fiyatlar artar, vergiler yükselirse arz azalır gibi, evet, ne olduğunu sadece belirleyen iktisadın kısmıdır. Normatif iktisat norm zaten kuraldır. Kural koyar. Bu nedenle ne olması gerektiğini ifade eder. Olanı değil, ne olması gerektiğini. O yüzden karşımıza, evet, şunu söyleyebilirsiniz. Eğer ki hükümet alımları azaltılırsa ekonomide bütçe açığı azalmalıdır. Evet, o yüzden ne geçirecektir? İçerisinde değer yargısı.
O yüzden değer yargılarına dayalı olarak sonuçlara ne yapılır arkadaşlar? Ulaşılır. Adına normatif iktisat diyoruz. İktisadı tanımlarken kullandığımız bazı temel kavramlar söz konusuydu. Evet, tabii ki biz Türkçe olarak bunları da biliyoruz ama iktisadi yön olarak da tanımlamalarını, özelliklerini detaylandırmamız gerekir ki lügatı yani terminolojiyi çok daha iyi öğrenerek iktisadın Türkçesini daha iyi anlayabilmek için. O yüzden iktisadı öğrenirken bu terimlerin tam olarak ne anlama geldiğini çok iyi bir şekilde öğrenebilirsiniz. İktisadı çözersiniz. Aynı bir yabancı dil öğrenircesine o kelime iktisatta ne anlama gelecek bilmek zorundayız arkadaşlar. O zaman o dili öğrendikten sonra o dili sorularda güzel bir şekilde sentezleyip soruların çözümünü rahatlatırsınız. Eğer ki terminolojiyi bilmiyorsanız, eksik biliyorsanız ya da kafanızda tam olarak oluşmamışsa, öyle söyleyeyim, o zaman sizin okuduğunuz soruyu anlamanız ya da anlama şekliniz farklı olacağı için diğer cevaba sizi yönlendirebilecektir. Çok önemli bir nokta, detaylandırmak gerekir ki o yüzden her biri bir bilimi öğrendiğinizde terminolojisini doğru olarak bilmek zorundasınız. İhtiyaç. Acaba ihtiyaç dediğimizde karşımıza ne gelecek? Evet, temel bir sorun sınırsız çünkü. Bu nedenle sınırsız olması nedeniyle ihtiyacı birazcık daha detaylandıralım. Bakalım ihtiyaç iktisat biliminin içerisinde nasıl değerlendiriliyor? Tatmin edildiğinde haz ve doyum, tatmin edilmediğinde ise acı ve üzüntü veren duygudur. Bu nedenle evet, istediğiniz bir şey var. Su içmek istiyorsunuz. Çok susadınız. İçtiğinizde aldığınız haz ve doyum zaten bize faydayı verecek. Ama tatmin edemiyorsunuz. Su yok, çöldesiniz. O zaman size acı ve üzüntü verecektir.